Herkese merhaba. Bugün var ya size hesap makinesine hiç dokunmadan sayıları çok daha kolay anlamanızı sağlayacak birkaç tane süper matematik hilesi göstereceğim. Hadi şu sayıların gizli kodlarını beraber kıralım. Şimdi size bir soru. Ekranda bir sayı var. sekiz bin beş yüz seksen. Bu sayı ikiye, üçe, dörde, beşe, altıya, dokuza ve ona tam bölünür mü? Ama bir şartım var. Kağıt, kalem, hesap makinesi yok. Sadece bakıp söyleyebilir misiniz? Hmm, belki şimdi değil ama inanın bana birkaç dakika sonra bu iş çocuk oyuncağı olacak. Hiç merak etmeyin, bu soruyu çözmenin aslında çok ama çok basit bir yolu var ve bugün işte o yolu öğreneceğiz. Bu anlatı bittiğinde bu tür sorulara anında cevap verebileceğiniz o sihirli anahtar elinizde olacak. Peki yol haritamız nasıl? Çok basit. Önce bölünebilmenin sırrını bir anlayalım. Sonra işin en kolay kısmına, yani sayının sonuna bakmaya odaklanacağız. Ardından rakamları toplama diye bir hile var, onu öğreneceğiz. Ve en sonunda da hepsini birleştirip bu işte ustalaşacağız. Şimdi bölünebilme kuralları dediğimiz şey aslında ne biliyor musunuz? Bunlar sayılar arasındaki gizli desenleri fark etmemizi sağlayan, bize acayip zaman kazandıran küçük tüyolar. Matematiği çok daha sezgisel, çok daha keyifli hale getiriyorlar. Tamamdır, hadi başlayalım o zaman. İlk ve en kolay kural grubumuzla giriş yapıyoruz. Bunların hepsi bir sayının sadece ve sadece sonuna bakmayı gerektiriyor. Daha kolay olamazdı herhalde. En basitiyle, yani ona bölünebilmeyle başlayalım. Kural ne mi? Gerçekten çok basit. Bir sayının son rakamı sıfır mı? O zaman hiç düşünmeyin, o sayı ona tam bölünür. İşte bu kadar. Konuya ısınmak için harika bir başlangıç değil mi? Onun kuralı cepte. Şimdi de beşe geçelim ki bu da neredeyse aynısı. Yine sadece son rakama bakıyoruz. Eğer son rakam sıfır ya da beş ise tamamdır. O sayı kesinlikle beşe bölünür. Bakın bu ne anlama geliyor? Sonu sıfırla biten her sayı hem ona hem de beşe bölünüyor demektir. Sıradaki kural ise hepimizin çok iyi bildiği bir şey aslında. İkiye bölünebilme. Bu çift sayı kavramının ta kendisi. Yani bir sayının son rakamı sıfır, iki, dört, altı veya sekiz ise o sayı çifttir. E çiftse de tabii ki ikiye tam bölünür. Şimdi işleri bir tık daha ilginçleştirelim mi? Dörde bölünebilme kuralı. Burada sadece son rakama değil, son iki rakama bakmamız gerekiyor. Eğer sayının son iki basamağının oluşturduğu o sayı dörde bölünebiliyorsa sayının başında ne yazdığının hiçbir önemi kalmıyor, bütün sayı dörde bölünebilir demektir. Hadi bunu hemen bizim sayımızla deneyelim. Neydi sayımız? sekiz bin beş yüz seksen. Son iki rakamı ne? seksen. Şimdi size soruyorum, seksen dörde bölünür mü? Tabii ki bölünür. dört kere yirmi tam seksen yapar. Bu ne demek? Demek ki sekiz bin beş yüz seksen sayısı dörde tam olarak bölünebiliyor.
Evet, sayının sonuna bakma işini hallettik. Şimdi tamamen farklı bir tekniğe geçiyoruz. Bu yeni kurallar sayının sonuyla falan ilgilenmiyor. Bunun yerine bizden sayı oluşturan rakamları tek tek toplamamızı istiyor. Geldik benim en sevdiğim hilelerden birine. üçe bölünebilme. Sayının ne kadar uzun, ne kadar karmaşık olduğu hiç önemli değil. Yapacağınız tek şey sayının içindeki bütün rakamları toplamak. Eğer bu toplam üçün bir katıysa o zaman o kocaman sayı da üçe tam bölünüyor demektir. Yine bizim sekiz bin beş yüz seksen sayımıza dönelim. Rakamlarını toplayalım bakalım. sekiz artı beş artı sekiz artı sıfır kaç yaptı? yirmi bir. Peki yirmi bir üçe bölünür mü? Elbette. üç kere yedi yirmi bir eder. Demek ki neymiş? sekiz bin beş yüz seksen sayısı üçe de tam bölünebiliyormuş. Şimdi de dokuza bölünebilme kuralına bakalım. Durun bir saniye. Bu kural size de bir yerden tanıdık geldi mi? Evet, aynı üç kuralı gibi. Burada da yapacağımız tek şey sayının rakamlarını toplamak. Gördünüz mü? Yöntem tamamen aynı. İkisinde de rakamları topluyoruz. Aradaki tek fark ne? üçe bölünebilmesi için toplamın üçün katı olması lazım. dokuza bölünebilmesi için de toplamın dokuzun katı olması lazım. Bu kadar basit. Çok mantıklı değil mi? Ve geldik son bölüme. Şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün bu kuralları bir araya getireceğiz ve asıl ustalığın nerede yattığını göreceğiz. En hızlı cevaba ulaşmak için bu kuralları hangi sırayla kullanmalıyız? İşte ilk combo kuralımız altıya bölünebilme. Güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bunun için yeni bir şey öğrenmemize gerek yok. Sadece daha önce öğrendiğimiz iki kuralı birleştireceğiz. Bir sayı hem ikiye yani çift olacak hem de üçe bölünebiliyorsa, yani rakamları toplamı üçün katıysa o zaman otomatikman altıya da bölünür. Tamam, kurallar cepte ama diyelim ki bir sürü kuralı aynı anda kontrol etmeniz gerekiyor. En hızlı cevabı bulmak için hangi sırayı izlemek en mantıklısı? Nereden başlamalı? İşte tam bu noktada incelediğimiz kaynak bize adeta bir can kurtaran bilgi sunuyor. Mükemmel bir strateji bu. Bize diyor ki rastgele kontrol etme. Sana zaman kazandıracak bir sıra var. Peki neymiş bu profesyonel strateji? Mantığı çok basit. En kolaydan, en hızlıdan başla. Yani ilk olarak sadece son rakama bakarak iki, beş ve onu kontrol et. Bu bir saniye sürer. Sonra son iki rakama bakarak dördü kontrol et. Ve en sona birazcık işlem gerektiren, yani rakamları topladığımız üç ve dokuz kurallarını bırak. İnanın bana bu sıra size inanılmaz zaman kazandıracak. Hadi şöyle bir toparlayalım. Artık elinizde bir bölünebilme alet çantası var. Ne var içinde? Son rakama bak iki, beş ve on için. Son iki rakama bak dört için. Bütün rakamları topla üç ve dokuz için ve son olarak kuralları birleştir altı için. İşte hepsi bu. Artık sayıların gizli dilini, o gizli kodu çözdünüz. Bu basit ama gerçekten çok güçlü kurallar artık sizin elinizde. Şimdi asıl soru şu. Bu yeni süper gücünüzle sayıların dünyasında daha başka hangi sırların, hangi desenlerin kilidini açabilirsiniz?